Saçlarından tuttu.
Arkadaşlar bizim istediğimiz Emre özdemire baxdım.
Of.
Bayaqlar üç beş dənə short baxdım.
Bir tüylerim yine diken diken oldu. Bir anksiyetem azdı yine böyle bak.
Nə bilim elə belə
Titremeye başladım yine abi, bu ne ya? Böyle video yapılır mı kurban olayım?
Emre Özdemir.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz gerekiyor biliyorsunuz.
Keçək buranı sanşir.
O kesecekler sanırım.
Hə.
Ana ne yaptı? Şey değil mi ya, o Puma amblemi değil mi?
Puma.
Bir de kafasına Puma amblemi yaptırmış. Bu çok saçma bir tıraş modeli olmamış mı sizce de? Evet, bu abimiz de kellik sorunu yaşıyor sanırım. Tam saçının ortasında.
Dostlar, ben biz Emre'yle video çəkmirəm.
Bu çok acayip olmuş. Yanlarda bayağı var. Üstlerde hiç saç yok ve şu an üzerinde çalışıyorlar ve oha.
Başqa bir şeylə video çəkirəm.
Yapıştırma da olsa, yani bunun farklı bir ismi var tabii ki de, çok güzel durdu yani bence.
Dostlar, Minecraft'da iki həftə, bəlkə sabah Minecraft vaxtı
Şuna bakar mısın bir? Adamın saçları muhteşem oldu lan. Benim saçlarım şu kadar güzel olmuyor ya.
o birisi gün atmaram.
Burada da saç kazıyorlar sanırım.
Altıncı gün ataram yenə.
Neyle kazıyorsun abi o saçı orada? Nasıl geliyor öyle?
Hə də elə.
Aa. Jiletle mi alıyor şu an saç bilmiyorum ama çok acayip bir şekilde geliyor o saç.
Uzun.
Niye kazıdınız çocuğun saçlarını onu da anlamadım. Burada sanırım abimiz a... Uf. Buralarım acıdı şu an, felaket acıdı buralarım. Abi sen manyak mısın? Neden böyle bir şey yaptırıyorsun sakalına? Sakal ağda mı yapılır ya? Şuna bak. Of. Of of. Burada abimiz ne yapıyor? Sakalının olduğu yerleri çizdi. Ha, sanırım yapıştırma bir sakal yapacak bu da. Abi çok garip oldun, çok acayip oldun ya. Gerçekten yakıştığını düşünüyorsan yakışmamış. Eğer benim bu videoma denk gelirsen onu çıkart abi onları. Onlar olmamış. Bırak. Doğal halin daha güzel. Şu haline bak hele bir ya. Neye döndün öyle? Burada da kafasını muhteşem bir şekilde tıraş eden abimiz var. Bu videoyu daha önce de izlemiştiniz hatırlıyorsanız. Hep beraber izlemiştik hatta. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Kafasını falan kesse bunun sorumlusu kim olacak? Yani kesse ne olacak o kafayı? Burada da kendi kendine tıraş eden kardeşimiz. Neyle tıraş ettiğini hiç bilmiyorum. Neyle tıraş ediyor lan o saçını? E jilet, tamam jilet de abi olmamış bak. Sen aynaya bir bak, şurayı da alırsan tamam her şey çok güzel olacak. O değil de bu videoları izlerken çok garip saç stillerinin olduğunu görüyorum. Yani sakal stili, saç stili çok çok aşırı farklı şeyler görüyorum. Evet, burada da bir bebeğin bir bebeğin bu hale gelmesine sebep olan ne bilmiyorum ama bu ne abi, ne kadar kıl ya bu çocuk. Doğ, yani annesi neye de acaba bu çocuğu doğururken? <laughs> Burada oy kurban olurum şu güzelliğe. Ya bayağıdır kız görmüyorum ya, bir de askerden geldim böyle, bunlar aşırı tatlı gelmeye başladı bana nedense. Şu güzelliğe bir bakar mısın? Kurban olurum ya. Şöyle bir sevgilim olsun, YouTube kanalımı üstüne yapacağım lan. <laughs> Şaka tabii ki de, bu kadar abarttığıma bakmayın. Burada da Allah'ım şu tıraşın güzelliğine bir bak. Yani güzelliğine derken saç stilinden bahsetmiyorum. Kesiş şekli aşırı rahatlatıcı değil mi? Abi bunu nasıl yaptın ya? Bir de saçları çok tuhaf abi bunların, inanılmaz kirli gibi duruyor ve sakal haline getirdi az önce, gördünüz mü?
O nasıl sesti abi ya? O neydi öyle? <laughs> O ne? Bu ne ya?
Nasıl ya?
Burada da sanırım yıllar sonra bıyığını kestiren bir abiyi izliyoruz ve uf,
Videoya bak.
A iki nasıldı?
abi öyle canı fazla yanmaz mı ya?
Neden? Ne yaptı?
Hani hafif hafif alıp da sonradan dibine girseydin daha güzel olurdu.
Ne?
Adamın canını yaktın, gözlerinden belli, sıktı kendini bir. Bu ne böyle? Abi bu bacak kılı mı? O nasıl bir bacak kılıdır ya Rabbim? Neyle besleniyorsunuz abi siz? Hani bende de var bayağı ama bu kadar değil yani, adamın bacağı gözükmüyor kıldan ya. Ve şuna baksana. Bağlamışlar kılları. İğrenç. Yani ben kıl hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hani ben genelde kollarımı falan hep alırım. Yani tüy dökücü kremle alıyorum yani. Hiç hoşuma gitmiyor benim bu. Yine bir tıraş videosu ama nasıl bir makasla kestiğini henüz anlamış değilim. Bu makasın ismini bilenler varsa yoruma yazsın. Çok garip bir saç kesimi olmuş bu. Burada da sanırım jiletle ablamızın yüzündeki görünmeyen kılları alıyor. Bak jiletle yüzüne vurdukça böyle şey tüyler gelmeye başlıyor. Bak siyahlıkları zaten görüyorsunuzdur.
Allah akıl geliyor.
Biraz iğrenç ama insanlık hali, olur öyle şeyler. Burada yine e, saça bir yapıştırma geliyor. Ya bunun ismi neydi?
Ben yapıştırma bilmiyorum.
Yapıştırma değil, farklı bir şeydi de bak gayış gibi oldu adamın kafası ya. Gayış gibi, gayış.
Abi bir şey oldu.
Gayış Edition. Burada da sanırım ablamızın bir tarafında evet saçı yok
Tamam.
Video çəkirəm.
belli. Orayı çiziyorlar. Çizdikleri yere de yine aynı şekilde bir takma saç yapacaklar.
Tamam da.
Ee, yönünün ne tarafı olduğuna belirlediler.
Boş boş video.
Çıkarttı ve şu an yapıştırıyor saçı bak. Bak çok tatlı bir şey olacak şimdi. Bak saçı yapıştırdı.
Ha. Günlük yükleme limiti bilirsən.
Bak mis gibi saç oldu.
Çox video çəkmişsən ona görə.
Daha ne isteyebilirsin ki? Her şey parayla abi.
Sen, sen bak biraz günlük yükleme limitine.
Paran olsun her şeyi yaptırırsın ya. Her şeyi. Bu arada kadın aşırı mutlu olmadım ya ve çok güzel oldu.
Yani daha video çəkəməzsən də.
Çok tatlı oldu. Evet yine bir minik arkadaşımız tıraşa gelmiş.
E, sabah çəkərik. Sabah saat on ikide çəkəmə, çəkəcək.
Evet yine makinayla. Abi bu saç nasıl bu şekilde çıkıyor? Nasıl bir saç stilleri var bunların ya? Bizimkilerini kes böyle olmaz mesela. Şu çocuğun saçı nasıl kesiliyor şuna bak.
Cəhlə mi edirəm?
Toplu bir şekilde geliyor. Yün gibi yani ya.
Video ne demesin boş boş video.
Bu öyle bir şey imkansız değil mi? Burada ne oluyor? Abimiz saçlarından tuttu.
Ay çok.
Of diyeyim, tüylerim yine diken diken oldu. Bir anksiyetem azdı yine böyle bak.
Açıklama okudum.
Titremeye başladım yine abi. Bu ne ya?
Ben video çekmiyoruz hiç.
Böyle video yapılır mı kurban olayım? Oy burada da minik bir bebeğe tıraş yapıyorlar.
Lan.
Koy tası kes dedikleri stil bu işte arkadaşlar. Tası koymuş anası kafasına ya da babası bilmiyorum. Saçı ortadan yanlardan kesiyor. Üstlerde de saç kalacak sanırım. Burada da bir krem mi sürüyor bacağına? Yok uhu lan bu, uhu değil mi?
Boş boş videolar.
Oha.
Bak bu kanala dostlar video abone olun.
Iy, oha. Oğlum bu uhu lan.
Boş boş video.
Uhu'yu abi neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü boştu.
Bu uhu gerçekten uhu o yaptı.
Çünkü çocuk boş.
O şey değildi. Krem mrem değil, bildiğin uhuydu o. Burada ne oluyor? Evet abimizin saç sakal bayağı uzamış, kendine getirilmesi gerekiyor. Güzel bir saç modeli yapılıyor şu an. Saçları kesildi, sakalları Çiziliyor şu an. Bakalım ortaya nasıl bir mal çıkacak diye düşünüyorum şu an.
Dostlar devam. Herkesin satın. Adaptör lanet kırk sekiz.
Evet güzel. Oğlum her tarafına da jilet sürdün adamın ya. Oradan daha çok çıkar. Ana adamın değişimine bak. Sakal çok kötü duruyor ama saç muhteşem olmuş. Bak yine bir ağda vakası geliyor. Allah'ım.
Hayda.
Abi buralarınızı ağda yaptırmayın, hiç acımıyor mu ya?
Bu səsəm gedir onunla. Mən mənim yüklüydü onu demiştim.
Ya çok gereksiz, al makinayla geç yani, çıkınca tekrar al.
Ay.
Şuna bak, oraya ağda yapılır mı? Kıpkırmızı oldu adamın, Allah'ım.
Ben bana demiştim öyle.
Burada da lazer epilasyon yapılıyor sanırım. Bu nasıl lazer makinesi lan bu arada?
Ha, aplasyon. Enflasyon.
Böyle basıyor, böyle gidiyor mu gerçekten lan? Lazer de böyle mi gidiyor? Ben de yaptıracağım ya lazer kollarımı. İstemiyorum yani. İstemiyorum. Kıl olmasını istemiyorum kolumda ben abi. Yani bunun şeyle bir alakası yok. Sevmiyor olabilirim. Ve bu arada bayağı bir gitti he. Farka bak. Bu ablamız ne yapıyor? Boya mı lan o? Yüzünü, kulağının etrafını çizdi. E
Ne oldu?
hiçbir şey anlamadım. Anlayan var mı? Burada da yine mi?
Hı.
Allah'ım. Abi saçı ne kadar güzel duruyordu. O da takmaymış ya. Abi bir daha takar mısın onu?
Ha, o takmadı.
Rica etsem bir daha takın o saçı bir.
Madruma.
Ana adamın değişimine bak.
Ha, takmadı.
Gerçekten saçı olsa çok muhteşem yakışıklı bir adam oluyormuş he. Saç işte saç bir insanı ne kadar değişik gösteriyor, görüyorsunuz değil mi? Burada da thumbnail'da gördüğünüz adamı görüyorsunuz. Her tarafına ağda yaptırmış. Hele ki göğsüne de yaptırmış. Bak kulak anlarım, burun anlarım, ora bura anlarım da göğsüne ağda yaptırmak nedir? Bak orayı nasıl çekecekler Allah bilir. Hadi orayı anladım abi. Bak kulağını şu an çekiyorlar güzelce. Bak burayı Allah'ım, bak hiç canı da acımıyor.
Oğlum deliydi.
Gülüyor ya. Manyak mısın gerizekalı? Ne gülüp duruyorsun? Aa bu garip bir ağda bu arada.
Manyak Allah.
Oğlum hiç mi canın acımadı lan? Garip bir ağda olsa da oralar daha çok acır. Oralar daha çok acır. Dayanamıyorum bu videoyu izlemeye. Evet burada da hamsik saç modelini görüyorsunuz.
<laughs> Sana göre böyle dostlar.
Bu saç modeli hala kaldı mı bilmiyorum ama gerçekten çok iğrenç duruyor. Yani bunu gerçekten beğendiğiniz için mi yaptırıyorsunuz bilmiyorum ama iğrenç duruyor. İşte berber dediğin böyle olmalı denilen bir video. Motosiklette giderken geri geri mi gidiyor, ileri mi gidiyor, nasıl gidiyor anlamadım şu an ama orada bile tıraş
Dostlar size yüzümü göstermiyor. Aşağı göstermedim. Nasıl göstermeyeyim? Ha?
yapıyor adam. Çok garip ve
Onu sen sonra ben misin? Tamam hadi boş boş videolar yüzünü göstermeyeyim. Hayır. Tamam. Ama yüz gösteremiyorum ki ben.
şov bu, bildiğiniz şov yani, başka bir şey değil.
Yüz gösteremiyorum.
Burada bir tarafı siyah bir tarafı beyaz abimiz kendi boyamış sanırım.
Aa, burada kamera kamera yoktu ki. Ben bay ama bizden de olurdu bu.
Boya gibi duruyor çünkü. Gerçek gibi durmuyor.
Ay, gösteremeyeceğim size.
Aynen boya lan bu. Boya işte, gerçek boya.
Allah mı demişler.
Sizce gerçek mi boya mı bu arkadaşlar? Bence boya. Yine bir ağda videosu. Burnuna ağda yaptırmış. Canı çok yanabilir ama burundan fazla bir şey olmaz.
Bakın burada var.
Ama şu göğüs var ya, ne yanar ne yanar.
İşte yok dostlar Allah bilir.
Ne acır. Yansa yine iyi. Bak şuradan çekerken Allah'ım.
Ay, uf. Çok korktum.
Of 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 of.
Ben dayanamıyorum bu videoyu izlemeye. Tertemiz oldun ama o çok acıdı biliyorum. Burada da abimiz sakalına örgü yapıyor sanırım. Bu kadar uzatmanın ne manası vardı bilmiyorum ama çok garip oldu abi, bu ne ya? Oy şunun tatlışlığına bak diyeceğim de sakal saç yapmışlar köpüşe.
Aç.
Allah al Snapchat Snapchat aynen Snapchat efekti.
Minecraft'a gire. Ha?
Snapchat efekti yapmışlar.
Akşam yakını var video çekelim de.
Oradan anladım şimdi ya şu saçı yapınca. Bu arada Snapchat değil, Snapchat arkadaşlar bundan sonra.
O saniye video değil mi yani? Bir şey de şu.
<laughs> Bu arada az önceki abimiz yine geldi.
Ha?
Bak boya olduğunu söylemiştim. Burada da tamamen boyamış saçını sakalını.
Ya ben gösterebilirim size.
Bak kaşları da siyah fark ettiyseniz.
Ha?
Evet, bu ne kadar doğru bilmiyorum ama küçük bir çocuğa sakal tıraşı yapıyorlar ve gerçekten jiletle mi yapıyor?
Ya bir dakika, bir dakika ya.
O jiletin ağzı açıksa onu yaptıran babanın ben var ya.
<laughs> Nasıl nasıl?
Çocuğun suratına niye küçükken jilet
Şimdi yeni video atacağım kardeşimle inşallah Minecraft videosu. <laughs> Sağ olun, sağ olun, kalın. Sağ olun.